Beşir Efendi! Beşir Efendi!
Hey Allah! Ne yatarsız canlar! Kalkın! Kalkın da görün dünyadakilerin halini! Bal tutan parmağını yalar demiş ya birisi, tutup tutup yalıyorlar parmaklarını. Her gün gökten yıldız kayar gibi biri kayıyordu aralarından, ne sizden haberleri var ne de sizin gibi olacaklarından. Bakmayın üzerinize kapanıp da döktükleri gözyaşlarına. Daha mezarlık duvarını çıkmadan kuruyuverir gözlerindeki yaşlar. Ağlarken gülüverirler, ölenle ölünmez diyerek. Hiç olmadık yerde çene çalıp saatlerce zaman öldürürler de size bir Fatiha gönderecek kadar zaman bulamazlar. Bu toprağın üstü varsa bir de altı vardır derler de bazen altını hiç düşünmeye yanaşmazlar nedense. Sizler bu duvarın içinde kopmasını beklerken kıyametin, onlar duvarın dışında ölümsüzlüğün sırrının bulunmasını beklerler. 3 günlük seyahatte bile valizlerini tıka basa doldurup hazırlık yaparlar da bu kaç gün süreceği belli olmayan seyahatleri için hazırlık yapmaya bile gerek görmezler. Şu duvarların içine kimler geldi bir bilsen. Hepsinin resimlerini biriktirip albüm yaptım. Adlarını yazdım. Ne iş yaptıklarını yazdım. Nasıl öldüklerini yazdım. Neden mi? Gerçeği görsünler diye. Görsünler de ölüm diye bir sona, ölüm diye bir başlangıca hazırlıklı olsunlar diye. Ölüm. Ölüm ufuktaki bir çizgidir doktor. Siz hep bu çizginin görünen tarafına baktınız. Bense görünmeyen tarafına. Hak hak deyip kendinize bile haksızlık yaptınız. Vur patlasın, çal oynasın misali yaşadınız. Sorumsuzca, şuursuzca. Bazen ne geçiyor aklımdan biliyor musun doktor? Herkesi toplasam diyorum ve sorsam diyorum. Nereye böyle? Bu telaşla, bu hırsla, bu aceleyle nereye böyle? Ne büyük delilik olur değil mi? Etrafına bir bak hele doktor. Bir sürü insan göreceksin. Acıları, sevinçleriyle bir sürü insan. Bunları düşünmek, bunları söylemek delilikse ben deliliğimden memnunum doktor. Git tedavi için boşuna zaman kaybetme. Git akıllılığının sefasını sür. Git felekten bir günde sen çal. Kaç günü varsa bu feleğin. Herkes çala çala ne bittiği var ne de biteceği. Git ne olur, yalnız bırak beni. Sahte bir dost görmek istemiyorum karşımda. Git, git. Allah'ım.